Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir video, iki oyun videosu yapacağız. Hemen ilk oyunumuza girelim. Bu bir Nerf silahı oyunu. Home Games. Oyun şu. Nerf Epic Pranks. Ben bu oyunda bayağı bir gelişme yaptım. Hemen yükle yüklendi. Hı, devam et. Şöyle bir özel teklif var. Oyunu şimdi anlatıyorum. Böyle basılı tutunca ateş ediyorsunuz. Ben ultra silahı aldım. <laughs> Hemen bu bir şey de olsun. Böyle altınları da şey yapabiliyorsunuz. Önünüzden geçen şeyleri vuramıyorsunuz. Mesela daha yeni heh. Bakın şöyle vuramıyorsunuz. Tamam, öldü. Ben mega silahı geçeceğim. Yani çok güzel. Evet. elli altın verdi. Tekrar elli altın verdi. ellilerle doldu. Reklam girdi. Bu ne lan? Çok yanlış anladım. Seçimim var. Yalnız oyunu anlatamıyoruz. <laughs> Market var şöyle. Enderler var şurada. Sıradanlar var. Ender, Ender, efsanevi. Diğerleri çok yakın. Efsaneviden ileri yok. Ben sıradanlar. Tek onlar. Böyle insanlara şaka da yapabiliyorsunuz. Hı. Bu bölümü geçtikten sonra spor. Spor. Hastikka birader. Tam bu bölüm bu bölümü de geçtik. Ben bu oyunu oynayacağım. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Ha tamam, şunu Tamam arkadaşlar. Onunla vurduk. yirmi beş. Yine on. Hı. Ha, dördüncü var. O da beş. Neyse. Hemen şey geçelim. İkinci oyuna. İkinci oyuna geç. Bu da bu oyun. <laughs> Bakın. Bu da böyle. Sonra elektrik süpürgesi. Sonra şu çiçek. Sonra tenis. Hmm. Sonra arkadaşlar eline dokunalım.
Gucci Gucci gu.
Sonra böyle ters çevirince de tableti böyle oluyor. Sonra fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Fotoğraf çektirebiliyorsunuz sonra. Bakın. Yava yava do. Öyle. Şu yere tıklayarak da e, emojileri değiştirebiliyorsunuz. Sonra başka bir emoji, başka bir emoji. Böyle de böyle yapıyor. Uyumak istemiyorum amına. Ananı çat. Wait. Gel amına koyayım. Ondan sonra şu. Oha.
Durun şunu şöyle bir fotoğrafını emojiler güzel. Durun şöyle bir şey yapayım. Şöyle şu. Heh. Tamam. Şuralarda tıklanıyor ama ben oralara tıklamayacağım. Siz yükleyip bakın. Bir şeyler de söyleyebilirsiniz. Bakın. Ortasına dokununca böyle yapıyor. Tamam. Şimdi şey yapalım. Yarın kanalla ilgili değişiklikler videosu yapacağım. Görüşürüz. Bye bye.